Hazır birçok fırsat sunar. Motif şehri konumunda yer alır.
Geçen sene Dursunbey'de e, Badalan fasulyesi yüzde
Ben Balya Dörtyol Köyü'nden Rasim Öztaş. Gayet güzel bir uygulama. İnşallah devamı gelir yani. on iki dönüm falan ekiyoruz. Geçen yıl çok memnun olduk. Çok iyiydi. Verimi de güzeldi ama bu sene kısmet ne olur <laughs> bilemeyiz tabii. Çok teşekkür ederiz kendisine. Çok Allah razı olsun.
Ahmet Bulcalı. Şimdi yazıldım on dönüm ağacıyım. Geçen sene çok randımanlıydı. Bizim burası daha kaliteli, yüksek. Gelen çok randımanlı. Yani tadını, her şeyini, verimi de yüksek. Balıkesir Belediyesi'ne her şeye çok teşekkür ediyoruz. Başka ne diyelim? Sağ olsunlar, var olsunlar.
E, ismim Güral Güven. E, Balya'nın Çarmık Mahallesi'nde ikamet ediyorum. E, malum hayat şartları, tohumlar çok pahalı. E, belediyemizin vermiş olduğu destekten çok memnunuz. Ben e, yirmi üç dönüm ekiyorum bu sene fasulye. E, ben geçen sene mısır ektim. E, yem bitkisi sılaç için. E, ilk kez fasulye ekeceğim yani. E, ama köyümüzde daha önce bu tohumları ekenler var. Yani arkadaşlardan da gerekli teknik bilgiler aldık. Başkanımıza Yücel Bey'e çok teşekkür ediyoruz verdiği desteklerden dolayı. Bizler üreteceğiz ki insanlarımız yiyecek yani.
Balıkesir Balya ilçemizdeyiz. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak Balya ilçemize badalan fasulye dağıtımı yaptık. Burada dört köyümüzde göleti olan, sulaması olan köylerimizden badalan fasulye yetiştiriciliği yapılmaktaydı. Bu fasulyenin yaygınlaştırılması amaçlı geçen sene Dursunbey'de yapmış olduğumuz projenin bir örneğini Balya'da gerçekleştirdik. Ee, bin üç yüz yetmiş beş kilogram tohum dağıttık yirmi dört yetiştiricimize. Yaklaşık da iki yüz dönümlük bir alanı kaplayacak şekilde bir tohum dağıtımı gerçekleştirdik. Çok değerli ve lezzetli bir ürün. Ee, o yüzden biz de Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak bu ürünlerimizi desteklemek amaçlı çiftçimizin her daim yanındayız. Evet, Balıkesir'imize has ürünlerimizi tabii ki Yücel Başkanımızın talimatıyla desteklemeye devam edeceğiz Büyükşehir olarak. Yani çiftçimizin her daim yanındayız.